Evet arkadaşlar, 6. sınıfın 1. dönem konularından soru cevap şeklinde konularımızı tekrar edelim. Güneşin etrafında dolanan gezegenler kaç tanedir? Cevaplar gelsin. 8 tanedir arkadaşlar. Güneşe en yakın gezegen hangisidir? Merkür. Güneşe en uzak gezegen hangisidir? Neptün. Dünya gezegeni iç gezegen yani karasal mıdır yoksa dış gezegen yani gazsal mıdır? Dünya gezegeni İç gezegendir arkadaşlar, yani karasal. Jüpiter gezegeni iç gezegen midir yoksa dış gezegen midir? Dış gezegen. Mars gezegeni iç gezegen midir yoksa dış gezegen midir? İç gezegendir. Venüs gezegeni iç gezegen midir yoksa dış gezegen midir? İç gezegen. Uranüs gezegeni karasal mıdır yoksa gazsal mıdır? Gazsal. En küçük gezegen hangisidir? Merkür. En büyük gezegen hangisidir? Jüpiter. Diğer ismi kızıl gezegen olan gezegen hangisidir? Mars. Diğer ismi halkalı gezegen olan gezegen hangisidir? Satürn. Diğer gezegenlerden farklı olarak ters dönen tek bir gezegen vardır. O gezegenin ismi nedir? Venüs. İçinde yaşamın olduğu tek gezegen hangisidir? Dünya. Mars ve Jüpiter arasında dolanan kaya ve metal parçalarına ne denir?
Asteroid. Takma ismi Çoban Yıldızı olan gezegenin ismi nedir? Çoban Yıldızı. Venüs. Uzayda bulunan taş parçalarına ne denir? Göktaşı. Göktaşları uzaydan dünyaya gelince ismi değişir. Peki dünyaya gelen göktaşlarının ismi nedir? Meteor. Meteor parçalarına ne diyoruz? Meteorit. Yıldızlar kayar. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. Yıldızlar kaymaz, hareket etmezler arkadaşlar. Konum değiştirmezler. Güneş tutulmasında ay, güneş ile dünyanın arasına girer. Doğru mu? Yanlış mı? Doğrudur. Güneş tutulması ayın hangi evresinde gerçekleşir? Yeni ay. Ay tutulmasında ay ile güneşin arasına dünya girer. Doğru mu? Yanlış mı? Doğrudur. Ay tutulması ayın hangi evresinde gerçekleşir? Dolunay. İkinci ünite sorularına geçiyorum. Kemiklerin uç kısmında bulunan esnek yapıya ne diyoruz? Kıkırdak. Bebeklerde zamanla kıkırdağın sertleşmesiyle yerine ne oluşur? Kemik. Kemikler üçe ayrılır. Kısa kemik, uzun kemik. Peki üçüncüsü nedir? Yassı kemik. Kol kemikleri kısa kemik mi, uzun kemik mi yoksa yassı kemik mi? Uzun kemiktir. Kafatası kemiği hangi çeşit bir kemiktir? Yassı kemik. Elimizde bulunan kemikler hangi çeşit kemiktir? Kısa kemik. Kemiklerin birbirine bağlandığı yerlere ne diyoruz?
Eklem. Eklemler üçe ayrılır. Oynar eklem, yarı oynar eklem. Peki ya üçüncüsü nedir? Oynamaz eklem. Kafatası kemiği oynar eklem midir yoksa oynamaz eklem midir? Oynamaz eklem. Vücudu saran, ısı üreten ve et olarak ifade edilen yapıya ne diyoruz? Kas. Kaslar üçe ayrılır. Düz kaslar, çizgili kaslar. Peki ya üçüncüsü nedir? Kalp kası. Çizgili kasların rengi nedir? Kırmızı. Düz kasların rengi nedir? Beyaz. Düz kaslar iç organlarda bulunur. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Düz kaslar bizim kendi isteğimizle çalışır. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. İsteğimiz dışında istem dışı çalışır. Çizgili kaslar yorulmazlar. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış, yorulurlar. Besinlerin vücutta parçalanması olayına ne diyoruz? Sindirim. İki çeşit sindirim vardır. Birincisi fiziksel sindirimdir. Peki ya ikincisi nedir? Kimyasal sindirim. Besinleri çok çok küçük parçalara ayıran, kimyasal sindirimi gerçekleştiren maddelere ne diyoruz? Enzim. Yutak ve yemek borusunda sindirim olmaz. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Proteinler, örneğin et, vücutta hangi organda parçalanıp kimyasal sindirime uğrar?
Proteinler midede kimyasal sindirime uğrar. Yağlar hangi organda parçalanır? İnce bağırsakta. Parçalanan besinler emilerek damarlara gönderilir. Peki bu parçalanan besinleri emen yapının ismi nedir? Villuslar emilimi sağlayan maddelerdir. Su, vitamin ve mineral hangi organda emilip damara gönderilir? Kalın bağırsakta. Vücutta artıkların atıldığı organın ismi nedir? Anüs. Karaciğer organı yağların parçalanması için ince bağırsağa bir sıvı gönderir. Peki bu sıvının ismi nedir? Safra sıvısı. İki akciğer arasında bulunan ve sürekli kasılıp gevşeyen organımızın ismi nedir? Kalp. Kalbin sağında mı kirli kan bulunur yoksa solunda mı? Sağda mı kirli, solda mı kirli? Sağında kirli kan bulunur. İçinde kanın dolaştığı boru şeklindeki yapılara ne diyoruz? Damar. Hangi damar çeşidi temiz kan taşır? Atar damar. Hangi damar çeşidi kirli kan taşır? Toplar damar. Atar damar ile toplar damarın arasında bulunan damarlara ne diyoruz? Kılcal damar. Kalbin kan pompalarken damarlara yaptığı basınca ne diyoruz? Tansiyon. Kirli kanın akciğerlerde temizlenmesi olayı büyük kan dolaşımı mıdır yoksa küçük kan dolaşımı mıdır? Küçük kan dolaşımı. Kanda bulunan hücreler 3 çeşittir. Alyuvar, akyuvar, peki üçüncüsü nedir? Kan pulcukları. Kırmızı olan ve taşımada görevli kan hücremizin ismi nedir?
Alyuvar. Beyaz olan ve mikroplarla savaşan hücremizin ismi nedir? Akyuvar. Kanama olduğunda kanı durdurup pıhtılaştıran kan hücresinin ismi nedir? Kan pulcukları. 4 çeşit kan grubu bulunur. Bunlar A, B, AB. Peki dördüncüsü nedir? 0 kan grubu. Burundaki sümüğün diğer ismi nedir? Mukus. İçinde ses tellerimizin bulunduğu organımızın ismi nedir? Gırtlak. Akciğerde temiz havanın ismi nedir? Oksijen. Akciğerde kirli havanın ismi nedir peki? Karbondioksit. Akciğerin altında bulunan ve akciğeri genişletip daraltan organımızın ismi nedir? Diyafram. Akciğerin içinde üzüm salkımına benzeyen damar ile kirli ve temiz hava alışverişini gerçekleştiren yapılara ne diyoruz? Alveol. Kirli kanı süzen organımızın ismi nedir? Böbrek. Böbrekten gelen idrarın toplandığı yere ne diyoruz? İdrar kesesi, idrar torbası veya mesane. İdrarın atıldığı yere ne diyoruz? İdrar kanalı veya üretra. Üçüncü ünite sorularına geçiyoruz. Kuvvet ve hareket. Cisimleri hareket ettiren, durduran, yavaşlatan, hızlandıran etkiye ne diyoruz? Kuvvet. Kuvvet hangi harfle gösterilir? F. Kuvvet hangi aletle ölçülür? Dinamometre. Net kuvvet bulunurken aynı yönlü kuvvetler toplanır, zıt yönlülerse çıkarılır. Doğru mu? Yanlış mı?
Doğru. Bileşke kuvvet sıfır çıkarsa bu dengelenmiş kuvvet midir yoksa dengelenmemiş kuvvet midir? Sıfır da dengelenmiş kuvvet oluyor arkadaşlar. Sürati yani hızı bulmak için bir formül kullanılır. Bu formülde yol ile neyi bölersek bize sürati verir? Yani sürat eşittir yol bölü ne? Zaman. Dördüncü ünite sorularına geçiyorum. Madde ve ısı. Kütlesi, hacmi ve tanecikleri olan her şeye ne diyoruz? Madde. Maddenin en küçük yapı taşına ne diyoruz? Atom yani tanecik. Katı, sıvı ve gazdan en düzenli olan hangisidir? Katı. Katı, sıvı ve gazdan en düzensiz olanı hangisidir? Gaz. Katı, sıvı ve gazdan hangisi sıkıştırılamaz? Katı. Katı, sıvı ve gazdan hangisi akışkandır? Sıvı. Katı, sıvı ve gazdan hangisinin şekli ve hacmi yoktur? Gazların şekli ve hacmi yoktur. Katı, sıvı ve gazdan atomları arasındaki boşlukları en az olan kimdir? Katı. Katıların atomları titreyebilir ama öteleme hareketi yapamaz. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru arkadaşlar, katıların tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar. Gazların atomları dönme, titreşim ve öteleme hareketi yapamaz. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış arkadaşlar, gazlar o hareketlerin hepsini yaparlar. Maddenin miktarıdır, terazi ile ölçülür. Nedir bu kavram? Kütle. Maddenin kapladığı alana ne diyoruz? Hacim. Bir maddenin kütlesini hacmine böldüğümüz zaman neyi bulmuş oluruz? Kütle bölü hacim. Yoğunluk yani öz kütle. Yoğunluğun diğer ismi nedir? Kopya vermiş oldum arkadaşlar. Pardon, öz kütle. Yoğunluk hangi harfle gösterilir?
D, küçük d ile gösterilir. Her maddenin yoğunluğu farklı mıdır? Farklıdır. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru arkadaşlar, çünkü yoğunluk ayırt edici bir özelliktir maddeler için. Maddeleri karıştırırsak yoğunluğu en büyük olan en üstte kalır. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış arkadaşlar, en büyük yoğunluktaki dibe batar. Su dolu bir kaba bir cisim bırakırsak, cisim ortada durursa bunun ismi askıda kalmadır. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru, askıda kalmadır. Isıyı iyi ileten maddelere ne denir? Isı iletkeni. Isıyı iyi iletmeyen maddelere ne denir? Tam tersi. Isı yalıtkanı. Bakır ısıyı iyi iletir. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Tahta ısıyı iyi iletir. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. Tahta ısı yalıtkanıdır. Cam ısıyı iyi iletir. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. Cam ısı yalıtkanıdır. Pamuk ısıyı iyi iletir. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. Pamuk da ısı yalıtkanıdır. Bir ortamda ısı akışını en aza indirmek için çalışmalar yapılır. Örneğin çatıda izocam kullanılır. Bu çalışmalara genel olarak ne diyoruz? Isı yalıtımı. Yanan ve çevresine ısı veren maddelere ne diyoruz? Yakıt. Linyit katı yakıttır. Doğru mu? Yanlış mı? Linyit. Doğru. Linyit katı bir yakıttır. Sıvı yakıtların diğer ismi nedir? Akaryakıt. Mazotun diğer ismi nedir? Dizel. Fuel oil gaz yakıttır. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. Fuel oil. Bakın arkadaşlar, oil sonundaki oil İngilizce'de yağ demektir. O yüzden bunun sıvı yakıt olduğunu bu şekilde hatırlayabiliriz. LPG sıvı yakıttır. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış arkadaşlar. LPG gaz bir yakıttır. Yer altından çıkarılır ve arıtılarak benzin, mazot, yağ ve benzeri elde edilir. Kimdir bu madde?
Petrol, ham madde olan petroldür. Kömür, petrol ve doğal gaz yakıtlarına genel olarak ne tür yakıtlar diyoruz? Fosil yakıtlar. Petrol ve kömür yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. Petrol ve kömür yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Güneş ve rüzgar enerjisi yenilenebilir enerjidir. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru, yenilenebilir. Sudan elektrik üreten enerji hangisidir? Hidroelektrik enerji. Canlı artıkları ile üretilen enerji hangisidir? Biyokütle enerjisi.